Adıyaman'ın Sincik ilçesinde meydana gelen 4.5 şiddetindeki depremin ardından Malatya'da ağır hasarlı 6 katlı bir bina yıkıldı. Olay akşam saatlerinde Saray Mahallesi Fuzuli Caddesi'nde meydana geldi. Adıyaman'da 21.55'te meydana gelen deprem Malatya'da da hissedildi ve ardından Malatya'daki hasarlı bina yıkıldı. Olay yerine gelen Malatya Valisi Hulusi Şahin, önceden ağır hasarlı binanın enkaz kaldırma çalışmaları sırasında kontrollü şekilde yıkımına başlandığını belirtti.
Hemen arkanızda gördüğünüz iş makinalarıyla zaten burada enkaz kaldırma çalışmaları uzun bir zamandır devam ediyor. Bu bina da bu şekilde yıkıktı. Bir parçası inmiş bu son artçıyla beraber. Herhangi bir canlının olma ihtimali yok. Zaten enkaz kaldırma çalışmaları sırasında kontrollü bir şekilde burası alınıyor zaten. Bu artçı da onu biraz hızlandırmış.
Çökme ihbarıyla olay yerine gelen ekipler enkazda kimsenin olmadığını belirledi.